Doğu Beyazıt'tan çekilen Van fotoğrafını ben bir yıldır çekmeyi düşünüyordum. Yani oraya gidip de tesadüfen çekilen bir fotoğraf değil o. Gittik, araştırdık. Gündüzün açısını bulduk. Olsak iyi bir denge bulmak lazım. Çünkü Ağrı Dağı'nın her şeyden önce gözükmesi lazım. Akşam saatlerde çekmek istiyoruz çünkü. Akşam, niye akşam saatleri? Çünkü herkes gündüzün Ağrı Dağı'nı çekmeye çalışıyor. Arabadan geçen pencereden de çeker, telefonu da çeker ve şansına iyi bir fotoğraf elde edebilir. Bu fotoğraf öyle bir fotoğraf değil. Günün zor saatlerinden bir tanesi. Artık güneş batmış, aradan bir saat geçmiş ama şansınıza hala Ağrı Dağı'nın tepesinde ışık var. Peki o ışığı aşağıda nasıl dengeleyeceksiniz, değil mi? Sadece Ağrı Dağı çekmeniz için ön planlar gerekiyor. Ön planlardan biz dedik ki orada bir ev var. Gidip rica edelim akşam bütün o evin ışıklarını yaksınlar, rica ettik. Ve mavi saatte daha tam gece olmadan en çok sevdiğim saatlerde bir tanesi o evin yaymış olduğu suni ışığı, yani sarı bir ışıkta hala Ağrı Dağı'nın zirvesinde, karlı zirvesinde ve şansımıza o gece açık bulunan üst tarafında birlikte bir evlilik diyorum ben buna. Mavi ışığın, sarı ışığın evliliği diye. Bence bu çok uyan iki tane renktir. Biraz hafif turuncuya kaçan bir sarı ile laciverden uyumu içinde. Dikkat ederseniz sol tarafta birkaç tane ağaç var. O ağacın, arkadaki tepenin ve öndeki evin dengesi bulmak gerekiyor. Ve istediğimiz fotoğrafı elde ettik.